Sayın takipçilerim, sizlere bugün kabak böreği yapacağım. İnce ince kıydığım kabaklar, biraz beyaz peynirim, biraz da kaşarım var. Kabağımı güzelce soydum, ucunu kesmedim, çöpünü. Kabakları buradan rendelerken ellerime zarar vermesin diye. Şöyle rendeliyorum, ince ince kıyıyorum. Birazcık taze soğanım var, dört beş dal. Birazcık dereotum var. Bunları da ince ince kıyıyorum. Çok pratik bir börek oluyor. Sizler için hazırladım tarifini. Şöyle hepsini birleştiriyoruz. Şimdi gelelim sosumuza. Sosumuzun içinde iki tane yumurta, dört yemek kaşığı zeytinyağımız, bir çay kaşığı tuzumuz, bir buçuk peynirlerimiz de tuzlu olduğu için, bir çay bardağı beyaz unumuz, yarısı beyaz un, yarısı mısır unu. Bu daha çok mısır unu lezzet veriyor böreğimize. Bir su bardağı da yoğurdumuz var. Birazcık da karabiber kıralım içine, lezzet versin. Birazcık da çörek otu atalım içine. Bu da çok güzel lezzet veriyor. Kabartma tozumuz var bir adet. Bunları iyice çırpıyoruz. İyice çırpıyoruz ve iç har- harcımızla buluşturuyoruz. Çörek otunu serpiyoruz ya da susam serpiyoruz. Kabak böreğimiz pişti. Servise aldık. Yapacaklara afiyet olsun.